Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ayı Köyü'nde başka görevlerde filan direkt bir şeyler göster. İlk önce bugünün görevi kağıttan uçaktı değil mi? Tamam, çok iyi. Görür müsünüz bilmiyorum ama size bir şey göstermeye çalışacağım. Şu görevi yapayım. Şuradan al bunu oraya değildi işte. Nasıl yapacağımı da bilmiyorum ki. Bu görevi değil, başka bir şey. Normal kağıttan uçak süreyim ben. Görev umurumda değil. Niye düştü şimdi bu? Ben ne yaptım da bu düştü? Robot süpürge bile öldürüyor bu zaman. Tabii hızlandırayım hatta şurada. Şu merdiveni yapamam. Devamını kendim yaparım. Gösterebilsem keşke size de. Gösteremiyorum. Tam o durduğum delikte Bardo adlı bir ayı vardı işte. Ama içine giremiyorum. Düşünce eğleneceğim için direkt. Şimdi bir şuraya diyeyim ben. Şuraya. Şurada da karanlık bir kısım vardı. Onu oyundan kaldırmışlar mı? Düşme düşme. Ne oldu? Bir daha düşeceğim. Pıt. Yok, düşmeyeceğim. Yoksa taş falan çıkıyor. Top düşerse ne olur? Çok merak ediyorum. Düş top. E ne oldu?
Keşke o düdük böyle hala şey yarasaydı. Şuradan direkt geçecektim. Ama yok artık öyle bir bak. Kaldırabilirler. Kaldırmayabilirler de. Kaldırmasalardı şöyle bir şey de yapabilirdik. Şuradan düdükle geçebilirdik. Şunu şunu da durayım. Niye onun üstünde duramıyorum? Duruyorum diye biliyordum. Üstüne durmam lazım ama. Bıcırık. Top nerede? Top nerede? Top çağırmıştım ben. Aa. Top gelmiyor. Şaka değil bu değil mi? Bir şey mi oldu? Topa ne oldu? Burada top çağırabiliyorduk. Burada top çağıramıyor muyuz? Burada buradan deneyeyim. Ama şöyle kameraya tutacağım. Hiçbir şey düşmüyor. Allah Allah. Ne? Hmm, hiçbir şey yine yok. Aa, bunun üstünden çıkabiliyor musun? Bak, demir sesi duyuluyor. Aa, çıktım. Burada çalışıyor mu? Bakayım. Bra. Ne oldu? Bu ne? Nereye gittim ben az önce ben? Ay, yarım duvar içine geçmiş. Ne böyle gökkuşağı gökkuşağı ya? Ana hat diye takıyorsun. Ne, ne taktığım belli değil oyunda ya böyle. Bu da gelmiyor. Allah Allah. Nerede bu ya? Top gel. Aa, top gördüm. Dur bir dakika. O neydi? Bir top geliyor yok oluyor şurada top yapınca. Baktım. Burada. Snow. Ben çok saçma ya. Hiçbir yerden top düşmüyor. Orada bir top belirdi bir anda ya. Ben gördüm.
Bak orası saniyede geçiyor. Seni yakalayacağım ben, nereye gittiğini bulacağım. Görünüyor mu buradan? Görünmüyor. Saniyede uçup gidiyor bu ya. Bak filan oluşmuş burada. Bir tane daha. Top. Bir tane top uçup gidiyor. Bu sefer gitmedi. Yakalayamıyorum ki. Bu sefer yakaladım mı? Yok. Yakalasam zaten fotoğrafını te- çekeceğim. Da deneyeceğim. Bu sefer yakalamış olmam yok. Düdük sesi gördüğüm anda durduracağım. Çok zor. Top geçiyordu. Ha, işte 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 gördüm. Durdurdum. Bu ne? Bu ne? Şimdi bir saniye sonra aynı fotoğraf ama hiçbir şey yok. Bu ne ya? Korkuttu bu beni ya. Şimdi şurada bazıları diyor ki buradan çok fazla tırmanınca buradan geçiyormuşuz. Bilmiyorum, belki geçiyoruzdur. Geçmiyormuşuz. Şimdi bunlarda reklamlar var. mister Bir Honey Cops. Ko Ko Cox mu? Bu niye böyle üstüne bir şey yapışmış? Honey Cola. Honey Cola ne ya? Bal kolası. Capdilius reklamı. Arka Defight filan. Görsellerde ne var ya? Capdilius filan var. Capdilius'lar da mı oynuyormuş bunu? Yeti de bilo mu oynuyor ya? Honey Cola, Honey Cola ne ya? Duyduğum en saçma şey. Honey Cola. Honey Cola diye bir şey niye yapmışlar ki? Bilmiyorum vallahi. Saçma sapan bir şey. Ben şu düdük olayıyla bir daha ilgileneceğim. Buradayken aynısını yapıyor mu? Yo, sadece buradayken öyle bir şey yapıyor. Bak tam buradan geçmesi lazım. Yok. Biz de maşallah ne sıçrıyoruz böyle tavşan gibi. Başka orada bir şey, bir gizem var mı? Şimdi oradan çıkacağım. Top gelecek mi? Gelmezse bir sıkıntı var. Tam geldi bizim yine topumuz. Bu topu suya atacağım. Canım istiyor.
Başka burada gidebileceğim nere var? Şuralar. Top gelmiyordu bir an. He? Sen nasıl oradan geçiyorsun? Yolunu açayım bari senin. Açamıyorum ki, izin vermiyor yolumu açmama. Abi yolunu açacağım ya. Heh. Geri düştüm. Bu saçma sapan. Ana kırıldı. Kırılıyor muymuş böyle? O zaman bunu da kırayım. Ağaç özgür olsun. Şunu kırayım. Kıramadık. Şu oyunda öğrendiğim iki emoji bug'ları da var. Mesela siyah şunu favorileri alabiliyor muyum? Ha. Siyah emojisine basarken uzun kaybolmada buna basarsak vücudumuz vücut içine geçiyordu. Daha deneyeceğim, yapamadım. Olmadı ya. Ama mor olunca her şeyimiz mor oluyor değil mi? Evet. Her şeyimiz mor oluyor. Peki. Mor takılıyken yeşile basarsam yeşil mi olacağım, ikisi de mi olacağım? Yeşil olacakmışım. Yeşilden çık. Burada niye hep sıfır oluyor? Ha, kaç tane yumurta sakladığından sıfır. Değil mi? Bak şimdi bir diyecek. Şimdi bu videoyu daha çok uzatmadan bitiriyoruz. Ama son bir şey göstereceğim. Biliyor musunuz bilmiyorum bunu. Bakın. Cıdıdı cıt cıdıt kağıt oldum.
Bir de oyundaki her şeyin içinden geçmek istiyorsanız onun için de bir bug var. Backrooms'a giderken şelaleye atlayacaksınız. Bunu son olarak gösteriyorum. Sonra video bitiyor. Zıplarsa benim bu gıcık karakterim. Geçemedim. Normalde geçmem gerekiyordu. Niye geçemedim? Bir daha deneyeceğim. Olmazsa siz deneyin. Çünkü bu daha önce bir kere Backrooms'a ilk gitmeye çalıştığımda şuraya atlamıştım. Öyle olmuştu. Her şeyin içinden geçmiştim. Şimdi niye geçemiyorum? Bir kere daha deneyeceğim. Ama oluyor yani. Aa. Kafam geçti. Sadece kafam geçti. Benim kafam nerede? Burada. Kafama ne oldu benim? Sadece gıcık kaplumbağa yerim kalmış. Çık çık. Tamam. Videonun sonuna geldik. Görüşürüz.